Kaliteli sağlık ve eğitimin öncüsü Başkent Üniversitesi ile sosyal belediyecilik anlayışıyla Ankaralılara hizmet veren Yenimahalle Belediyesi el ele verdi. Alzheimer ve yaşlılar için önemli bir adım attı. Sait Ulusoy Alzheimer ve Yaşlı Bakım Merkezi için Yenimahalle Belediyesi'nde protokol imzalandı. Merkezin yapımını iş insanı Sait Ulusoy'un desteğiyle Yenimahalle Belediyesi gerçekleştirdi, Başkent Üniversitesi sahip çıktı. Fethi Yaşar destekleri için Profesör Doktor Haberal'a ve Ulusoy'a teşekkür etti.
Ama eseri kazandırmak kadar çalıştırmak da önemli. Bunun da profesyonel bir çalıştırma, profesyonel bir kişiler tarafından çalıştırılmasını istedik. Abim, kardeşim Mehmet Haberal bize bu desteği vereceğinden üniversite olarak hem de orada çocukların da eğitim çeşitli fakültelerinde yararlanacağı güzel bir merkez, o bölgeye güzel bir sağlık merkezi olarak ve Türkiye'ye örnek bir proje olarak işleteceklerine yürekten inandığım için kendisinden rica ettim ve o da hiç kırmadan bu bizim şeyimizi, talebimizi karşıladı, işletmesini Başkent Üniversitesi olarak işletecekler. Buranın bundan sonraki insanların yararlanmasına nasıl Başkent Hastanesi'nden insanlarımız yararlanıyorsa buradan da insanlarımız en iyi şekilde yararlanacaklarını, oradaki yaşlılarımıza en iyi şekilde sahip çıkılacağına yürekten inanıyorum. Ben hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hem başkentte hem Ankara'ya.
Sait Ulusoy da hedefimiz hizmet mesajı verdi.
Mükemmele yakın bir inşaat kalitesi, mükemmele yakın bir proje ve bunun arkasında bu işi, burayı nasıl işletiriz'e kafa yorarken Sayın Başkanımın da destekleri, Sayın Hocamın da dirayetleriyle bu projeyi aslında bir sağlık kurumunun işletmesi gerektiğini düşünüyorduk. Sağ olsun şu an Başkent Üniversitesi oraya sahip çıktı. Gurur duyacağımız, örnek alınacak bir proje olarak bu projeyi halkımıza sunacağız. Fethi Başkanım da, benim de Mehmet Hocam'ın da hedefimiz kendimizden önce başkalarına hizmet.
Profesör Doktor Mehmet Haberal da ülkemize eserler kazandırmak görevimiz dedi. Bu eserin topluma çok yararlı olacağını vurguladı.
Ne mutlu ki ülkemiz var. Ve bu ülkeyi kuran Atatürk arkadaşları ve aziz şehitlerimiz ile Lozan'da bu ülkenin tapusunu alan İsmet Paşa ve arkadaşlarını her zaman her şartta rahmetle şükranlanmamız gerekir. Öyle yapıyorum ben. Çünkü bugün burada çok önemli bir eserin Protokolünü imzalayacak isek onların hayatı pahasına kurmuş olduğu bu ülke olduğu için bunları yapıyoruz. Boyunlarında idam fetvası Sayın Başkan. Karşılarında 7 düvel, içeride sadece koltuğunu düşünene rağmen biz buradayız. Onun için görevimiz ne? Görevimiz birinci planda. Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün vatandaşı olarak birinci görevimiz bu ülkeye sahip çıkmak. İki, ona hizmet etmek, ona eserler kazandırmaktır. İşte bugün burada onun için bulunuyoruz. Fethi Bey'e, Sait Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Tabii şöyle, çok yakın tarihe kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin insanları, Türk devleti genç olarak kabul ediliyordu. Hep öyleydi. Öyle yazılırdı. Genç Türkiye diye yazılırdı. Ama insanız, hepimiz yaşlanıyoruz. Bugün gerçekten toplumumuz yaşlanıyor. Ve hakikaten muayyen bir yaşa kadar çalışıyoruz. Ondan sonra elbet ki desteğe ihtiyaç oluyor. Dolayısıyla o yaşlılara katkı sağlamak ve onları gerçekten normal şartlarda yaşamlarının devamını sağlamak hepimizin görevidir. Şimdi insanlara üç şey gerekli. Birisi adalettir. Ve adalet Yüce Allah'ın emridir. Mesela Nisa suresi var. 58. ayetinde şimdi şöyle, şimdi Yüce Allah diyor ki emaneti ehline verin. İnsanları yönettiğiniz zaman adil olun. Yine bu Nisa suresinin 135. ayeti var. Diyor ki Yüce Allah, birisini hislerinize kapılarak adaletsizlik yapmayın. Kur'an-ı Kerim'de yine Maide suresi var. 8. ayetinde Yüce Allah diyor ki, bir topluma duyduğunuz kin nedeniyle diğer toplumlara adaletsizlik yapmayın. Bakın bu ayeti kerime Yüce Allah'ın emri. Ama bugün ülkemizde adalet nasıl uygulanıyor görüyoruz. Bunları kabul etmek mümkün değil. Şimdi Mehmet Haberal. 4 yıl 4 ay ve 70 santimden geliyorum ben. Ama Allah'a çok şükür ülkemle ilgili dünyanın hiçbir yerinde şimdi falan dedirtmedim. Hatta bir örnek vermek durumundayım. Ben dünyanın iki organizasyonunu yönettim. Bunlardan birisi Dünya Yanık Derneği idi. 2006-2008 başkanlığını yaptım. 2008'de Kanada'da, Montreal'da kongre düzenledim. Ve dedim ki bu derneğin altın kongresi 2010'da Türkiye'de İstanbul'da yapılacak. Tabii 2009'da Ülkeyi yönetenler beni istirahata sevk edince yönetim kurulu toplandı. Dedi ki, madem Türkiye Mehmet Haberal bunu yaptı, bu kongre Türkiye'de yapılmaz. Ben o zaman demir kapılar arkasındayım. Bunlara hemen cevap verdim. Dedim ki, ben sizin ülkelerinin iç işlerine karışıyor muyum? Hayır. Bu benim ülkemin iç işleri, sizi ilgilendirmez. Kongrenin sorumlusu benim, bütün hazırlıklar yapılmıştır. Kongre İstanbul'da yapılacaktır, bilgilerinize dedim. Arkadaşlar dediler ki, ya biz senin için yapıyorduk. Öyle diyorsan öyle olacak. Mehmet Haberal demir kapılar arkasında ama Dünya Yanık Derneği'nin Altın Kongresi İstanbul'da yapıldı. Mesele budur. İki, insanlara gerekli olan ikincisi sağlık, üçüncüsü eğitimdir. Ha çok şükür bu son ikisi en kaliteli şekilde Başkent Üniversitesi'ndedir. Çünkü ben 1993'te Başkent Üniversitesi'ni kurdum. 1994'te de Toplam Kalite Yönetim Merkezi kurdum. Başkent Üniversitesi'nin bütün sağlık ve eğitim tesislerinde kalitenin en son versiyonu uygulanıyor. Tabii şöyle, Başkent Üniversitesi dediğim zaman çiftliğinden televizyonuna, anaokulundan kolejlerine, otellerine, polikliniklerine, diyaliz merkezlerine, hastanelerine, tarlasından, kümesinden, orkestrasından, tekstilinden, inşaatından, çikolatasından mutfağına Başkent Üniversitesi bu. Bizim görevimiz ülkemize hizmet etmek, eserler kazandırmaktır. Dolayısıyla inanıyorum ki bu eser toplumumuza çok yararlı olacak. Biz de Başkent Üniversitesi olarak bu kurumun en kaliteli bir şekilde ülkemize katkı sağlamasını temin edeceğiz ve hepimiz bu eserle gurur duyacağız. Bu eser orada yaşayanlar için hayırlı olsun ve orada rahat etsinler. Çünkü dolaştığımız zaman gördüm ki hakikaten çok detaylı şeyler düşünülmüş, yapılmış ve insanlar orada sıkılmayacaklar ve hakikaten normal yaşamlarını sürdürecekler. Çok teşekkür ediyorum. Elinize sağlık. Gerçekten teşekkür ediyorum.
Ve imzalar atıldı. 122 kişi kapasiteli merkezde Alzheimer hastaları için fizyoterapi, rehabilitasyon, sosyal hizmetler, destekleyici özel eğitim ve aktivite servisi bulunuyor. Açık, yarı açık sosyal ortak alanda ise çay bahçesi, yürüyüş alanları, hobi bahçeleri ve açık spor alanları yer alacak. Yakınlarının yalnız bırakmak istemedikleri durumlarda sabah bırakıp akşam alınabilecek hastalar, ihtiyaç durumundaysa yatılı olarak tedavi görebilecek.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Hayırlı olsun.